YouTube bu başlık altında çocukların gözünü ayırmadan izlediği videolardaki görünmez tehdidi hafta başında ekrana getirmiştik. Tehdit devam ediyor demiştik. Mesele çok ciddi. İstismar ve şiddet içeren videolardan bahsediyoruz. Aile Bakanlığı'nın müdahalesi, hatta savcılığın erişim yasağına rağmen hala yayında. Tabii şu soruyu sormak lazım. Nasıl olur da o içerikler bir türlü yasaklanamaz? Anlamak zor.
Gördüm ben ama yani izlemedim. Ama çizgi film tadında olduğunu biliyorum.
Başka şeyler de çıkıyor. Birbirlerine kötü davranan insanlar oluyor.
Cinsel istismar, pedofili, şiddet. Hepsi çocukların sadece bir tık uzağında, ellerinden düşürmedikleri, gözlerini ayırmadan izledikleri YouTube videolarının içinde saklı.
Yani yasaklansın, çocuklarımız izliyor, kötü şeyler görüyor.
Çocuklara animasyon filmler üzerinden gizli tuzak kuran o hesaplarla ilgili Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bir kez daha devreye girdi, kanallar kapatıldı. Ama videolar hala izlenebilir durumda.
Bu tür içerikler gördüğüm doğru ama hiç uğramıyorum.
Peki nasıl oluyor da bu içeriklerden kurtulmak mümkün olmuyor?
Sosyal medyanın merkezi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nde var olan bir yapı, hukuki düzen, tüm dünyada var olan bir konsorsiyuma oturulmadığı müddetçe bu tarz videolarla sıkça karşı karşıya kalacağız.
Birlikte izlediğimiz yok ama arada bir biz de takip etmek için içerinde ne var ne yok diye.
Yani o videoların kökünün tamamen kazınması çok zor. Bu yüzden de uzmanlar en önemli görevin anne babalara düştüğünü savunuyor. Ama çok dikkatli olmak kaydıyla. Çünkü
başlarda bakıyor, evet bu videoda herhangi bir sorun yok diyor. O zaman diyor aynı oynatma listesini ben açayım, otomatik olarak da oynasın hem de çocuk vakit geçirsin diyor. Bu sefer ne oluyor efendim? Çocuk yavaş yavaş o videoları tükettikten sonra işte o cinsel istismar içerikli, işte zararlı kanalların yavaş yavaş ortaya çıktığını ve bu videolar aracılığıyla çocuklara subliminal mesajlar gönderildiğini görüyoruz.
Erişiminin bence daha zor olması gerekiyor.
Peki ebeveynlerin izlemesi gereken yol ne?
Artık çocukları bu yöne iyice öyle yönlendiriyorlar ki her şekilde her şeyin içinden çıkıyor artık. Çizgi filmlerden de korkar olduk.
Ebeveyn filtreleri özellikle en büyük arama motoru olan Google tarafından ortaya çıkartılan bir Family Link var. Family Link anahtar kelimeleri koyabildiğiniz, yasakladığınız küfür filtrelerini koyabildiğiniz bir yapıya sahip ve mutlaka bunları da indirmeleri lazım.
Bilişim uzmanlarına göre anne babaların yaptığı en büyük hata çocukların eline telefon verirken kendi hesaplarıyla açtıkları oturumu kullanmaları. Doğru olansa kaç yaşındasın?
10.
Sen kaç yaşındasın?
7,5.
İşte çocuğun yaşının doğum yılının seçildiği hesapların kullanılması.
Yaş haddinden doğan özellikle artı 13 yaş, artı 18 yaş videolar söz konusudur. Ya da cinsel içerik, şiddet dediğimiz videolar söz konusudur. Eğer siz bu profilleri sadece çocuklar için açmış olursanız çocuk otomatik olarak bu filtreleri otomatik olarak o hesabına algılıyor ve böylece bu videolar çocuğun önüne çıkmamış oluyor.
Müge Anlı Gün.